Orada adam var hala.
Gördüm.
Hadi adam.
Huu.
Sağda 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 sağda.
Gördüm gördüm. Hangar. Oo. İkisini mi aldım lan?
Ama baygın değil.
İkisini mi aldım?
Baygın değil.
Aha! Huu.
Her şeyin bir iyisi var mıdır abi?
Ya adamın biri Nonolive'da bir buçuk yıldır yapıyor. İşte atıyorum diğer platformlarda bir yıl üzerinde yayın yapan var. YouTube üzerinde var.
Yapalım.
E M P var be elimde.
Abi M yedi vereceğim ben sana. Sen
Var M yedi de öyle uzun süre fightlayamam.
yani mermin mi yok?
Yani bir fight içinde ikinci şeyi yapamam. Aynen.
Ben hazırım. Siz de hazırsanız çıkabiliriz.
Hadi çıkalım.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Abi seni bekledim. Furkan şunu alabilir misin yerim varsa?
Ben aldım genç. Aha ses var.
Ha? O neydi?
Ama şey arabayı öyle önüme getir ki arabaya vurayım.
Aler abi.
Marked a location.
Ben bu oyun bomba gibiyim, zımba gibiyim. Hadi devam ki.
Adam var koşuyor.
Beni çağırıyor bak.
Enemies ahead.
Solda da var.
Ee, güzel bir o güzel bir oyun yapıyorsun.
Kuralım.
Aldım bunu. Lan bot da o be.
Antı.
Neyse oyna oyna.
Ay, şu adam var ya burada da.
Ha orada.
Ora nere?
Oo güzel. Güzel.
Yanlara dikkat edin.
Ee, bomba geri sekti muhtemelen.
Yok.
Gibi bomba attım.
Bomba var yukarıda.
Bak bekle.
Alihan senin önünde.
Furkan bekle. Furkan bekle. Çık diyeceğim sana. Çık Furkan.
Çıktım ben, çıktım ben, çıktım.
Bomba var, bomba var ikinci katta, dikkat edin ha.
Aler abi bir şey yapacağım. Ali Cengiz oyna.
Bak. Bak.
Furkan. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Bize sıkıyorlar ha.
Bir şey söyleyeyim mi? C- Bak baydığım adamı kaldırmış.
Yok abi ben.
Canı yüksek olanı baydım, düşük olana bayıldım.
Araba geldi.
Nerede? Aa geldi lan.
Gidiyor gidiyor.
Şurada.
Abi gidiyor da vurmayacağız mı?
Gidiyor bu sistemi nasıl vuracağım?
Gel lan buraya.
Ya Burak abi var ya. <laughs> Gidiyor gidiyor diyor ya. Hadi.
Bak araç patlamış.
Buradan.
O ne? Adam olabilir ha.
Adam var adam var tepede.
Adam var, adam var, adam var, adam var. Sola geçti, sola geçti, sola geçti.
Abi ekranı biraz aşağı yerseniz gözüküyor her şey ona göre. Gördüm.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Ateş et.
Oo tepe var lan.
Abi. Öncelik tepe, öncelik tepe.
O oğlum canı az onun, canı az onun, gelin.
Sağ.
Kit basmak zorunda.
Burada ağaç arkasında ya da sola bir yere gitti. Dikkat edin. Conjure orada bir yerde. Aşağı mı atladı lan?
Alihan abi burada olabilir.
Aşağı mı atladı lan korkudan?
Suda var. Aa, Furkan.
Ben safe'im, ben safe'im.
Furkan sen niye orada kaldın ya?
Safe bir yerdeyim ben ya.
Hile mi?
Değil değil. Yatıyor yatıyor. Şurada yatıyor.
Abi,
Oğlum bur- buradaki çocuğa ne oldu?
Düşman görüldü.
O atlamış galiba abi, yok çünkü.
Tamam.
Seni bayanı baydım ben.
abi ben
Sana
Toros oynayan var.
Furkan'ın önüne araç çektim. Bak.
Araba geliyor.
Toros oynayan var.
Araba geliyor. Güzel bir spreyim var ona. Tamam. Furkan'ı alın. Furkan'ı bitirtmeyin.
ben alacağım Furkan'ı. Burada adam var hala.
Aşağı düştü o.
Enemies ahead!
Hadi bakayım. Bu eseler boru mu? Nereye kaçıyorsun? Lobiye gideceksin. Aynen. Arkada bir tane daha var.
Enemies ahead!
Bek geldi, bek geldi, bek geldi. Evde.
Marked a location.
Abi Burhan abi aşağıdan atlasana bana.
Aşağı iniyorum ben, aşağı iniyorum.
Oğlum kaç tane vurdum? Nasıl bayılmıyor?
Burhan abi ne yapalım biliyor musun? Aşağı inmeyeyim ben, sen üste doğru gelebiliyor musun buradan?
Geleceğim.
Gelemiyorsan aşağı ineceğim.
Dur bir saniye. Yok sen gel.
Tut. Hayda.
Mantara gelmiş ya.
Alihan abi uçma sakın.
Ben göstermiyorum ha.
Sakın gösterme bak sakın.
Mantarda.
O soldan gelecek biri.
Köprü de
Bir, ta
Mantardan aşıyor.
var.
bir tane yedi.
Mantar aşıyor. Mantar aşıyor.
Geri gidiyor geri.
Ben de aşağı gelmeye çalışıyorum Burhan abi. Bekle orada.
Furkan sen bekle orada. Furkan bekle orada.
Beklersem kimse alamaz beni. Ben aşağı iniyorum Burhan abi.
Neredesin sen? Ya köprüde adam var hala.
Bekle abi.
O yüzden diyorum bekle Furkan.
Yok kimse alamaz beni beklersen.
Gel gel. Gel gel buraya gel. İn aşağı.
Kurtarabiliyor musun burada?
Yok gel gel bana gel.
Alihan abi ben köprüyü vuruyorum. Oha.
Bir tık safe oynayın bak.
Oo. Eyvah ne yedim be.
İyi vuruyorlar ya. Vuruyorlar ha.
Lan var ya güzel vurdu çocuk ha.
Hmm, güzel vuruyorlar ya.
Burhan abi sen sola bakalım biz ya. Burhan abi üç x'i bana ver, altı vereyim sana.
Bu nereden vuruyor beni? Mantardan mı ya? Aynen.
Ver.
Attım. Tut da var.
Alihan abi düştü.
Aynen aynen aynen. Güzel güzel güzel. O sağa geçmeye çalışabilir.
Nereye nereye baydı?
Ona da vurdum. Burada burada burada.
Enemies ahead!
Arkadaşını kaldırıyor. Duvar arkası. Bomba atabiliyorsanız atın oraya.
Yeri var değil mi? Benim sana gelmem lazım ama.
Burası.
Enemies ahead!
Burhan abi bak Furkan oynadınız oraya oyna.
Baygınlığı kaldırdı. Baygınlığı kaldırdı. İçeri geçti.
Abi o da düştü.
Çok iyisin, çok iyisin. Şimdi ben ben geliyorum, ben geliyorum.
Tamam oynadınız oraya.
Üst üst bitirmeye oynuyor Burhan abi.
Göremiyorum. Üstte.
Merdivendeydi abi.
Öldü.
Hepsi tamam mı?
Öldü de. Yok yok.
Hayır, bir buggy daha geldi.
Kapı
Buggy daha
Buggy
Marked a
geldi.
geldi.
location.
Cam basıyorum.
Ki üçüncü kata çıkıyor.
Enemies ahead.
Cam basıyorum Alihan teksin.
Tam girmedim ya.
Ben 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 oynuyorum. Ben oynuyorum. Bekle Alihan abi.
Burada cam
Enemies ahead.
Alihan abi bekle. Gelmedim daha. Şu an geldim oyna.
Burada iki var, iki, iki var, iki.
Geldi.
Dur, dur geri çık. Rush atacak Burhan abi, koruman lazım.
kaldırıyorum.
Ha, kaldırma, kaldırma.
Ha.
Abi atladım.
Tamam. Oğlum burası ne böyle, kaç öldürdünüz, kaç kalmış ya?
Ben seni var ya bunun içinde değil de solda sanıyorum ya.
Enemies ahead.
Onun için kaldırıyorum dedim.
Yok yok, bir de yeleğim gitmiş var ya.
Abi sağda adamlar.
Nerede?
Marked a location.
Tamam.
Hangarda.
Tamam.
Al buradan oynayalım ya. Aa, önümüz.
Ay önümüzde önümüzde aldım ben onu, aldım ben onu.
Önümüzde adam var önümüz.
Daha da adam var, fazla fazla gördüm.
Uzakta da var. Onlara sıkıyorlar bak, ona sıkıyorlar. Şunu, şunu alsana.
Enemies ahead.
Bir tane daha vardı Conjure, o o değil. Aynen kardeşim.
Bak Alihan Alihan.
Vurdum onu.
Uzak köşe bende, uzak köşe bende.
Enemies ahead.
O headshot yedi düşmedi ya şuradaki.
Enemies ahead.
Nak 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 gel gel gel. Alihan abi direkt kapat.
Tamam.
İkinci katta atladı
Aynen.
Enemies ahead.
aşağı.
O evde bak. Nak'ı oradan alıyor.
Marked a location.
Alihan abi istiyorsan büyük eve oynayabilirsin.
İkinci katta.
Enemies ahead.
Evet evet burası güzel. Bombam var oraya.
Her yere bomba atın, aşağı atlayacaklar. Her yere atın bombaları. Elinize sağlık.
Öldüler.
Eşek aldı hangar.
Ha gidiyor bak bak solda solda.
Enemies ahead.
Burada.
Yürü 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 yürü. Kapat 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 kapat.
Enemies ahead.
H S yedi.
Bayağı vurdu bayağı.
Onun canı bir. Bir daha yedi benden.
Solla git, solla.
Benzinimiz bitiyor.
Ya kazaya indi, indi aşağı atladı. Aldın Alihan canı bir onun.
Eyvallah. Bu şey değil mi? A K M'li çocuk.
Evet. Adamlar bizim yerde.
Marked a location.
Bizim yere bir bakalım o zaman. Oo. Beyler win'e oynuyoruz. Bak garanti oynuyoruz. Hadi bir, bir ciddiyet bakalım.
Abi hile.
O ne? Oğlum hile olsa çok uzaktan vurmaz mıydı?
E, uzaktan vurdu zaten.
Öyle değil. Biz daha tepedeyken denerdi.
Alihan direkt ben çıkmadan bana vurdu.
Bana daha hiç mermi gelmedi. Anlarım şimdi.
Koncura geleceğim de bir saniye.
Ölmek istemiyorum ya.
Geldim ben sana.
Ki body'ye de yok, bunlar hile değil ya.
Alihan abi.
Beni görürlerdi oğlum, beni beni. Bana oynamıyorlar, size oynuyorlar. Anlarım şimdi ya, ben anlarım şimdi.
Evet.
Bekleyin işte.
Olsun abi.
Siz hileymiş gibi oynayın ama
Ben sana doğru geliyorum.
alan dışındalar. Oo, yanıma gelmiş lan.
Abi bunların harici de var, ona göre oynayın.
Ben o, o high ground'a geleceğim. Oradan oynayalım. Biz
Alihan abi orası çok kötü. Orası çok kötü.
niye böyle iyi değil mi?
Üste bak, üste bak, full ağaç.
Tamam.
Burada daha iyi.
Tamam. Okey.
Burada hem kaldırırız. Orada kaldıramayız. Bak ben bir baygın alacağım.
Aa, göstermiyorlar şu an.
Abi bak bak Burhan abi.
Bak bak bak, karşıdan karşıya geçiyor.
Marked an open door.
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi canı bir.
O M iki yüz kırk dokuza dikkat edin. M iki yüz kırk dokuza dikkat edin ha.
Bırak.
Allah be. Solla solla, oradan görüyor. Heh, böyle kaldır. O sağdaki M yirmi dört atıyor.
Ben abi oynadım ben ha.
Bence o kadar girme içeri.
Bomba mesafesi.
Oğlum çok gittin lan. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen bayılırsan sana...
Bomba deniyor.
Aynen, bay- bayılırsan kendini öldü bil ona göre.
Tamam, o, ona göre oynayacağım.
Aynen. Evin arkasında.
Canı bir.
Oğlum arka denedi. Arka denedi bana. Tavama geldi. Ne?
Lan A V M attı bana. Gördüm.
Baydım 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 baydım.
Ben bilmiyorum safe'im de.
Ben oynayabileceğim mi size?
Alihan sağda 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 sağda. O hangar
Gördüm gördüm gördüm
Enemies ahead.
içine girdi.
gördüm gördüm. Hangar. Oo.
Helal olsun. Ama baygın bitti.
İkisini mi aldım lan? İkisini mi aldım?
Baygın bitti.
Aha! Oo! Abi neler yapıyorum Buran abi.
Alihan abi bana geldiler.
Dur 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 dur. Arkada baygın var. Buran abi arka sende, ben konjuru koruyacağım. Hem adamı öldürdüm hem baygın aldım oradan.
Tamam abi. Abi infoyu iyi dinle bak. Birisi alan dışı kaldı. Alan dışındakini oyna. Evden atladı.
Baygın kardeşim, baygın.
Çok iyi. Tamam bak çok iyisin. Ben çatıya çıkacağım.
Evin, evin içinde iki var. Burası iki.
Enemies ahead.
Infoyu verdin değil mi şimdi sen? Bak şimdi izle.
Solunda geldi, soluna geldi. Orada. Senin evin orada.
Bak bombaya gitti o M iki yüzü.
Tamam gösterme. Gösterme, ben buradan halledeceğim. Çok iyisin. Arkandakini bekliyorum, çıkamaz. Onu bitir. Tavala, yumrukla yap bir şeyler. Bekle şimdi. Burası kaldı.
Enemies ahead.
Bak Alihan abi duvarına gideceğim, koru. Tara tara tara.
Alihan abi vur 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 vur.
Woo!
Be.
Lan var ya.
Ya böyle işte. Allah Allah hadi.
Marked an enemy's death crate.
Yedik abi ya.
Bir altı x sprey attım, peşine bomba attım, öldürdüm. Peşine diğer adamı baydım. Döndüm sana yardımcı oldum falan. Yani ekonomik bir P U B G Mobile. Aha. Aa, baygınımı kaldıramamış.
Ada.
Baygın öldü.
Baygınımı kaldıramamış.
Orada iki kişi ayakta ama. Yok bir kişi.
İki kişi değil, bir.
Değil abi.
Bir.
Bir, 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 bir.
Burhan abi nerede? İnfoyu ver.
Ee, bunun arkasındaydı en son da bilmiyorum şu an nerede.
Enemies ahead.
Geliyorum geliyorum.
Tamam ben arkadan
Çift haneli rakam yazabiliyor muyum?
Bir ben bomba deneyeceğim bir tane.
Önümde Alihan abi önümde önümde gel.
Nerede kardeşim? Geldim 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 geldim.
Marked a location.
Gördüm gördüm.
Ha, aynı yerde ya. Al- alabilirim ben, net görüyorum.
Dur ben alacağım onu. Ya da
Beni buradan alsana, beni buradan.
al al, conjure al onu. Conjure al onu. Head vurdum, öldürürsün.
Vurdu vur vur vur.
Ölme de. <laughs>